Asperger kelimesi kimisi için hala bir aidiyet, kimisi içinse utanç kaynağı. Neden bu kelime bu kadar tartışmalı hale geldi? Ve otizm topluluklarını en çok bölen kelime neden Asperger oldu? Biraz bunu inceleyelim. Hans Asperger 1944'lerde Viyana'da bir çocuk doktoruydu. Asperger'in doktorluk yaptığı bu yıllarda aynı zamanda Nazi Almanya'sında ırk hijyeni adı altındaki toplumu genetik olarak temiz tutma politikaları uygulanıyordu. Ve bu politika çerçevesinde yetersiz görülen çocuklar kısırlaştırılıyor. Ne yazık ki binlerce engelli ve hasta çocuk da ötenaziye kurban gidiyordu. Ve Hans Asperger'in o dönemlerde otistik psikopati diye tanımladığı bir grup çocuk vardı. Bu çocuklar sosyal ilişki kurmakta güçlük çekiyor, jest ve mimiklerde güçlük çekiyor ama özel ilgi alanları var ve dil gecikmesi yaşamıyorlar. Zekaları da genelde ortalama ve üzerinde. Asperger bu çocukların potansiyellerini vurguladığı için sanki bir koruyucu doktormuş gibi aslında tanıdığımız biriydi. Şimdi Asperger sendromu olarak bildiğimiz durumu yaşayan çocukların bir koruyucusu gibiydi. Bu durumun adına bu doktorun adı verildi. O kadar kutsaldı yani otistikler için aslında Asperger uzun yıllar boyunca. Ama sonra ne oldu biliyor musunuz? 2010'larda tarihçiler arşivleri araştırıyorlar ve bu konuyla ilgili bazı belgelere ulaşıyorlar. Meğer yıllarca çocukları ötenaziden koruyan, otistiklerin babası olarak görülen Asperger bazı çocukları eğitilemez diyerek ötenazi merkezine göndermiş. Bundan sonra tabii ki Asperger'in o koruyucu imajı kırılıyor otistik topluluklar içerisinde. Tıp dünyasında bu büyük bir şok etkisi yaratıyor. Otistiklerin de sert bir şekilde birbirleriyle kavga edecek kadar böyle bölünme yaşadığı bir konunun da başlığı olmuş oluyor. Çünkü bazı otistikler diyor ki ben böyle bir iğrenç mirası taşımak istemiyorum kendimi tanımlarken. O yüzden Asperger kelimesinin tamamen kalkmasını istiyoruz diyorlar. Bu çok büyük bir hakarettir. Otistik topluluklara da hakarettir. Kimse de kullanmasın diyen bir grup var. Bir grup insan da diyor ki kabaca olanlar olmuş o zamanlarda, evet bu adamın soyadı olabilir bu durum ama otizm spektrumunda Asperger sendromu olarak bilinen, daha önceleri resmi bir tanı da olan bu durumun hala kullanılmasını savunanlar var. Çünkü Asperger sendromu diğer otizm spektrumundaki durumlar içerisinde biraz daha algısal olarak belli bir yere oturduğu için insanların kimliğini otistik olmaktan çok daha iyi ifade eden bir kelime olarak biliniyor. Konunun bununla alakası yok. Beni en iyi tanımlayan kelime otizm değil, Asperger sendromu. O yüzden ben bunu kullanmaya devam edeceğim diyor. Ve otistik topluluklar bu anlamda bayağı ikiye bölünmüş durumda. O yüzden de hem Asperger zaten artık resmi bir tanım olmadığı için hem de böyle kötü, karanlık bir mirası olduğu için otistik topluluklarının çoğunun kullanmayı reddettiği bir kavram. Benim düşüncemi soracak olursanız ben de otizm spektrumunda daha önceleri Asperger sendromu olarak anılan durumun karşılığını deneyimleyen birisiyim. Aslında Asperger sendromluyum. Asperger sendromu beni çok daha iyi ifade eden bir kelime. Çünkü bununla ilgili oturmuş bir, yerleşmiş bir algı var. Ama otizmle ilgili sizler de görüyorsunuz ki aynı algı yok. İnsanların kafasında Asperger sendromu ile otizm arasında belirgin bir fark var. Bu Türkiye'de de böyle, dünyada da böyle. Kendini ifade ederken Otistik olduğunu söylemekle Asperger'li olduğunu söylemek arasında karşındakilerin tepkisi ve algısı açısından gerçekten fark var. Ne önemi var? Açıkçası benim için hiçbir önemi yok ve açıkçası kimliğimi Asperger sendromuyla tanımlamak mirası açısından, enerjisel açıdan bana da iyi gelmiyor. Genel olarak bütün kavram tartışmalarıyla ilgili çok böyle katı bir noktada değilim. Çünkü belli bir noktadan sonra bu kavramlar aslında benim için önemini yitirdi. Sadece içerik üretirken, kendimi anlatırken ya da insanlarla iletişim kurarken ortak bir anlayışın gelişebilmesi için kullanması gerekli şeyler olabiliyor. Ama her türlü görüşe ne olursa olsun saygı duymak, gerçekten senden olmayan her türlü görüşe saygı duymak bence bunu içermiyor. Yani saygı duymak ona katılmak demek değil. Muhtemelen otistik toplulukların bir kısmı hassasiyetleri sebebiyle bu konuyla ilgili katı da olabiliyorlar. Onları da anlayabiliyorum. Ya her şeyi anlayabiliyorum galiba. Neyse. Belki de böyle doktorların isimleri caddelere, sokaklara falan verilmemeli. Siz ne düşünüyorsunuz?